Skolyoz popülerliğini gittikçe arttıran bir hastalık. Çünkü çocukları da etkileyebildiği için toplumda daha fazla ilgi ve merak uyandıran ve çocuğumda var mı acaba diye insanların tedirgin olduğu bir hastalık. Bununla ilgili birçok okulda tarama testleri yapılmakta ama bunları çok rahat evde siz de yapabilirsiniz. Çocuğunuz öne tamamen eğildiği zaman kürek kemiği hizasındaki kaburgalarına baktığınız zaman skolyoz varsa omurgada bir eğrilik olduğu için özellikle sırt bölgesinde kaburgalar omurgaya bağlı olarak yan taraflara doğru gider ve bir bütün olarak etkilenirler. Çocuğunuz öne eğildiği zaman omurgada S şeklinde bir şekil bozukluğu fark ederseniz bu skolyoz anlamına gelebilir. Artı kaburgalar arasında bir seviye farkı varsa, öne eğildiğinde iki kaburga kürek kemiği hizasında kaburgalar da aynı hizada değil bir taraf daha yüksekteyse bu yine skolyoz lehine yorumlanabilir. Yine aynı şekilde ayaklarını birleştirip hazır ol pozisyonunda durduğunda omuz dengesine bakabilirsiniz. Omuz dengesinde sağ sol omuz arasında bir fark varsa bu yine skolyoz anlamına yorumlanabilir. Bunların olması kesinlikle skolyozdur anlamına gelmez ama böyle bir şey fark edildiği zaman o çocuğun en azından bir omurga cerrahı tarafından değerlendirilmesinde fayda vardır.